Dostlar merhaba. Ülkede gündem eften püften konularla devamlı değiştiriliyor. Malumunuz Zorlu Holding C E O'su T C K'nın yüz on beşinci maddesinde düzenlenen inanç, düşünce ve kanaat hürriyetinin kullanılmasını engelleme suçundan gözaltına alınmış, adlî kontrol şartıyla bırakılmıştı. Hukukçular diyor ki, bu suçun oluşması için kişinin cebir veya tehdit kullanması şart. Hukuka aykırı davranış içermeyen, aksine nezaket sınırları içinde olan bir yazışma ceza hukukunun konusu olamaz. Şirket politikasına vurgu yapan, şirket içi bir yazışmaya dayanılarak gözaltı kararı verilmesini sadece hukuka aykırı olarak nitelendirmekle yetinemeyiz, özgürlük hakkına orantısız ve keyfî müdahale teşkil eden bu işlem, hukuk güvenliği ile ilgili temel meselemizi bir kez daha gözler önüne sermekte diyorlar. Bazıları ülke akşam başını yastığa koymuş ve anormal bir ülkeye uyanmış gibi davranıyor. Sessizliğin bedeli ağırdır. Sahipleneni az diye hakikate hürmet etmekten vazgeçmeyin diye yıllardır feryat ediyoruz. Gelinen aşamada ülke hukuksuzluklara sessiz kalmanın bedelini ödüyor. Şaşırma eşiğinizi çoktan aştınız ama gene de siz bilirsiniz, isterseniz yalandan şaşırmaya devam edebilirsiniz. Çünkü yaptığınız en iyi şey yalandan şaşırmak. Dostlar, adaletin, hukukun, demokrasinin olmazsa olmaz olduğunu bu ülke insanı kavrayıncaya kadar adaletin kutsal olduğunu anlatmaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.